Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. En son Bibi, Frank, Pam tanıtımı yapmıştım. Şimdi tam dört tane yeni karakter çıktı. Onları size söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Birincisi Tara, ikincisi Mortis, üçüncüsü Jack, yeni gelen karakter. Dördüncüsü ise Leon. Şimdi şuradan Brawl Stars'a girelim ve ben size göstereyim. Bir girebilsem gireyim. Bir dakika. Sonunda girdim arkadaşlar. Yeni güncelleme geldi. Güncelleme. Bu arada yeni video attım Joker sevenler diye. O videoyu izleyin, Joker şarkısı çok havalı, çok şarkı. Ve uzun zaman sonra hesap. Dıt dırıt dırıt. Bakın on üç rütbe Jack'im var. otuz dört karakter arkadaşlar. Çıkmayan bunlar zaten mister P falan var. Arkadaşlar bakın Leon çıktı. Göstereyim. on sekiz rütbe yaptım hemen çıkar çıkmaz. Bakın burada ne var? Mortis. Burada ne var? Bakın Jack. Ve burada ne var? Tara. Burada en iyi olan şu anda Leon. Efsanevi karakter Leon arkadaşlar. Bakın hayalet suikastçı. Ee, sonra da şey neydi lan, Jack. Ve video atmıştım El Primo'nun yıldız gücü. İki yıldız gücü de çıktı bakın. Alevli atlayış ve meteor hızı çıktı arkadaşlar. on seviye. Bu arada Boya aksesuar geldi. Daryl'a da aynı zamanda geldi. Daryl'a. Colt'a da geldi. Colt nerede lan?
Heh. Bakın. Hızlı dolum. Şöyle bir Leon'la oynayalım arkadaşlar. Bu arada klanımıza gelmeyi unutmayın. Klanın adı nokta sucuk nokta işaret mor şey işareti. Profil resmini de şey yapmak istiyorum ya. Leon yapmak istiyorum. Neyse bir Leon'la tek hesaplaşmaya girelim. Ne yapacağız merak ediyorum. Tahminim artı üç alacağız arkadaşlar. Tahminim. Leon yakından çok iyi vuruyor arkadaşlar. Şurada bir tane kutu var. Kutuyu almak istiyorum. Şimdi bakın kaç vuruş alacağım. bir, iki, üç ve dört. yüz doksan iki can kalmıştı. Bitseydi bari be. Şurada bir Emz var. Emz yakından çok kötü vuruyor. Sen niye yakından vuruyorsun ki Emz başı? O Bibi. Git lan. İnternet biraz kasabilir arkadaşlar. Sıkıntı var. Onu neden bilmiyorum. Şöyle bir kutuları kıralım. Şöyle bir. Ana. Öldüm. Eksi iki, Allah belanı versin. Ya yemin ederim çok sinirliyim lan. Leon'a girmeyeceğim oğlum. Leon on sekiz rütbede ne kadar kötüymüş. Her savaşçı öyle de Jack'le girelim mi? Yeni güncelleme bu geldi. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalımın adı Temp Player'di. Adını değiştirdim. Alperen B H Ker hepsi büyük nokta S. Alperen Hacker B S, yani Alperen Hacker Brawl Stars yaptım. Çünkü oyundaki adım da Alperen Hacker. Done. Jack çok iyi bir karakter. Jackie arkadaşlar. Zeki Jackie. Tik nasıl ölmedi lan? Helal olsun vallahi kardeş. Şurada iki tane kutumuz var, alalım. Ah Barley. Aferin. Aferin tamam. Bak Barley adammış. Ben bunu şimdi söyleyeyim size. Adam gibi oynadı çünkü. Sıkmadı, canı da gitmedi vallahi. Bomba vallahi.
Bana geleceğim belliydi zaten. Jacky zaten arkadaşlar bin dokuz yüz elli vuruyor şu anda. Bari iki bin vursaydı lan, dokuz oldu. Git sakın. Sakın bak. Sakın, tamam mı? Oho. Onu. Şimdi iki bin vuruyor. Aferin. Tik alır mı bizi? Alır. Abi. Ben bir şey demiyorum. Ben bir, hiçbir şey demiyorum ya. Ne diyebilirim ki? Vallahi demiyorum ben. Bir şey demiyorum. Ve savaş topuna gireceğim. Bunu Leon'la girmek istiyorum. Savaş topunda Leon iş yapıyor çünkü. Şimdi şuradan bir saldıralım. Leon böyle iyi. Neyse, Leon uzaktan bok gibi vuruyor zaten. Yakında hayvan gibi vuruyor. Bütün efsaneviler öyle. Crow, Spike. Biliyorsunuz zaten abi. Git bak, git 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 git. Git dedim sana değil mi? Gitmezsen böyle olur. Adam olacaksın. Hop şöyle bir fake yiyelim adamı. Fake bom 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 bom. Oo, öldüm. Görünmezliğimiz geldi. Görünmez olabiliriz bu arada arkadaşlar. Hemen şimdi değil ya. Şöyle bir olalım hatta. Şimdi de şöyle bana atlayacaksın. Allah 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 Allah. Yuh oğlum, manyak mısın sen El Primo ya? İçinden geç bir. Şu Bibi çok sıkıntı. Bibi çok sıkıntı. Sakın sakın. Ben görünmezim. Allah Allah Allah. Ben bir şey demiyorum. Birazdan açacağım. Demin şaka gibi bir şey oldu. Gol attılar ya. Abi gittim ultimi kullandım. Görünmez oldum. Gittim üç adamı öldürdüm. El Primo geldi bir atladı. Biz yendik maçı ya. Çok güzel bir maç geçti gerçekten. Hmm. Hmm.
Ne alsam? Şimdilik bu tanıtım diye Leon'umu tanıttım. Bu arada bir mega kutudan karakter çıkma oranıma bakabilir miyim? Çıkar inşallah da. Bir bakayım orana. Ender sıfır, Süper Ender sıfır, Destan sıfır, Gizemli iki bin altı yüz kırk iki, Efsanevi üç yüz elli altı. Çok az. Efsanevi çıkmaz ki. üç yüz elli altı. Aksesuar, ak, aksesuar çıkabilir bak. Gizemli çıkabilir. Güç puanı zaten çıkıyor. Efsanevi üç yüz elli altı çok az abi. Nasıl çıksın ya? Arkadaşlar ben bu normal Brawl Stars'ı gösterdiğime göre hileli Brawl Stars'ı göstermek. Evet arkadaşlar, hileli Brawl Stars'ı açtım şu anda. Bir tur oynayıp kapatacağım zaten. Hileli Brawl Stars böyle zaten. Sıfır kupayım. Bakın güç puanım. Bakın güç puanı, ay yıldız puanı dokuz yüz dokuz dokuz yüz doksan dokuz. Bu yedi yüz seksen bir, bu yirmi bin iki yüz kaç lan? yirmi bin iki yüz bu ne bilmiyorum işte, bu bir sıfır işte. Hileli işte yani, biliyorsun hileli işte abi. Şimdi size savaşçılarımı göstereceğim. Sıfır kupayım değil mi? Leon'um var. Spike'ım. Curo Baba, Max falan var. Şimdi Crow'la oynayıp hemen kapatacağım. Dostluk maçı yapılıyor bunda sadece. Niye bilmiyorum. Bazen online maça giriyor gerçekten. Ve arkadaşlar birinci olduğunuzda bin veriyor. Şöyle bir tane kutu kıralım. Ama ara sıra girer online'a. Level beta daha güzel. Ama benim sürümümle uyumlu değil tabi. Hayır. Sakın sakın. Oy çok güzel maç oluyor. Sakın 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 sakın. Oh. Şimdi senin ağzına edeceğim. Gel lan buraya.
Çok güzel, tamam. Aa! Neredesin lan? Oğlum. Nerede lan bu? Bir yerde işte. Allah belanı, kaç kaç kaç.
I always get my mark.